Dünyanın en güzel sahilleri, kimi zaman görkemi kadar tehlikeleriyle de ünlüdür. Altın rengi kumsallar, turkuaz denizler ve büyüleyici manzaraların ardında ölümcül akıntılar, köpek balıkları, zehirli canlılar ve sert dalgalar gizleniyor. Bugün sizlere dünyanın en tehlikeli 8 plajını anlatacağım. Güzelliğiyle sizi kendine çeken ama aynı zamanda bir adımda hayati risk taşıyan bu sahillerin hikayeleri hem şaşırtıcı hem de ürkütücü. Hazırsanız başlayalım. Hawaii'nin Kauai adasındaki Hanakapiai plajı, eşsiz doğal güzelliğiyle büyülese de dünyanın en tehlikeli sahillerinden biridir. Plajın en büyük riski, fark ettirmeden yüzücüleri açık denize sürükleyen güçlü rip akıntılarıdır. Can kurtaran bulunmadığından ve en yakın güvenli bölge kilometrelerce uzakta olduğundan boğulma vakaları sıkça yaşanmış, bu nedenle plaj girişine uyarı tabelaları konulmuştur. Pasifik Okyanusu'nun sert dalgaları da tehlikeyi artırırken, plaja ulaşmak için zorlu bir yürüyüş parkurunu tamamlamak gerekir. Bu yüzden Hanakapiai plajı, manzarasıyla hayran bırakan bir nokta olsa da denize girmek kesinlikle önerilmez. Muğla'nın Yatağan ilçesinde bulunan Kül Gölü, göz alıcı turkuaz rengiyle büyülese de aslında termik santral küllerinin birikmesiyle oluşmuş yapay bir gölettir. İçerisindeki ağır metaller ve kimyasal maddeler nedeniyle göle girmek hayati tehlike taşır. Bu yüzden çevresi tel örgülerle kapatılmış ve uyarı levhalarıyla koruma altına alınmıştır. Güzelliğiyle insanı çeken bu göl aslında ciddi bir çevre riski barındırmaktadır. JacobsWell, Avustralya'nın Gold Coast bölgesinde sakin ve aile dostu bir plaj olarak bilinse de bazı riskler taşır. Nehir ağzında yer aldığı için su koşulları ani değişebilir, bulanıklık ve akıntılar yüzmeyi zorlaştırabilir. Bölgede zaman zaman köpek balıkları ve deniz anaları görülebilir. Ayrıca yaz aylarında yoğun sivrisinek ve midye ısırıkları da ziyaretçiler için sorun oluşturur. Bu yüzden yüzme ve kamp aktivitelerinde dikkatli olmak gerekir. Cable Beach, Avustralya'nın Broome kentinde yer alan 22 kilometre uzunluğunda büyüleyici bir plajdır. Bembeyaz kumları ve turkuaz sularıyla ünlü olsa da bazı tehlikeler barındırır. Özellikle Kasım-Nisan aylarında görülen zehirli deniz anaları yüzmeyi hayati risk haline getirir. Ayrıca zaman zaman timsah gözlemleri yapılmakta ve güçlü akıntılar tehlike oluşturabilmektedir. Bu nedenle sadece kuru sezonda ve can kurtaranların gözetimindeki alanlarda yüzmek güvenlidir. Rio Tinto Nehri, adeta kırmızı renge boyanmış bir doğa boyama kitabı. Ama dikkat, bu suyla yüzmek mümkün değil, çünkü içinde bol miktarda demir ve ağır metal var. Yani burada denize girmek yerine fotoğraf çekip bu rengarenk manzarayı izlemek en güvenli ve eğlenceli aktivite. Hatta bilim insanları bile burayı Mars'ta hayat araştırmak için model alıyor. Yani hem tehlikeli hem de bir o kadar ilginç. Labirent havuz, sanki suyun içinde bir mini macera parkı.
Küçük adacıklar ve dolambaçlı kanallarıyla kaybolmaya hazır olun ama merak etmeyin, kaybolmak sadece biraz eğlence demek. Çocuklar için harika, yetişkinler için de gizemli bir oyun alanı. Tek dikkat, su derinliklerine ve yönünü şaşıranlara göz kulak olun çünkü labirentte her köşe sürprizlerle dolu. Ergene Nehri, Trakya'nın hayat kaynağı ama biraz da asi. Tarım arazilerini sulasa da sanayi ve evsel atıklarla kirlenmiş, bu yüzden nehre dalmak kesinlikle macera değil, tehlike. Kötü kokular ve alg patlamalarıyla sürprizler sunan Ergene, hem önemli hem de dikkatle izlenmesi gereken bir nehir. Yani güzelliğine aldanıp suya atlamayın ama fotoğrafını çekip doğayı gözlemlemek tam bir deneyim. Bikini Adası, Marshall Adaları'nda yer alır ve 1946-1958 yılları arasında yapılan nükleer testler nedeniyle hala tehlikeli bir yerdir. Adanın toprakları ve yeraltı suları yüksek oranda radyoaktiftir, bu yüzden adada yaşamak mümkün değildir. Bugün yalnızca dalgıçlar ve ekoturistler tarafından ziyaret edilen Bikini Atolu, hem tarihi hem de çevresel açıdan etkileyici ama hayati risk taşıyan bir bölgedir. Ve işte dünyanın en tehlikeli ama bir o kadar da büyüleyici yerlerini gezimizi tamamlıyoruz. Kimi kırmızı akan nehirlerle, kimi zehirli deniz analarıyla, kimi nükleer testlerin mirasıyla karşımıza çıktı. Ama unutmayın, bu yerler fotoğraf çekmek ve hikayelerini dinlemek için mükemmel, yüzmek veya içine girmek için kesinlikle değil. Yani macera ruhunuzu koruyun ama güvenli mesafeden hayran kalmayı ihmal etmeyin.